Merhaba arkadaşlar. Bugün bir fizik dersinde daha beraberiz. Bugün bu dersimizde maddelerin ortak özelliklerini belirleyerek maddeleri hallerine göre sınıflandıracağız. Bunun yanında bazı maddelerin de hacimlerini birlikte ölçeceğiz. Çevremize baktığımızda arkadaşlar canlı cansız bir sürü nesne görürüz. Biz bu nesnelerin madde olarak adlandırıldığını daha önce öğrenmiştik. Peki madde nedir?
Duyu organlarımızla algıladığımız her şey maddedir öğretmenim.
Evet, İrem çok güzel özetledi. Duyu organlarımızla gördüğümüz, dokunduğumuz veya hissettiğimiz her şey maddedir arkadaşlar. Peki maddelerin özellikleri nelerdir? Veya şöyle sorabiliriz sorumuzu. Maddelerin ortak özellikleri var mıdır? Şimdi bu sorularımıza cevap bulabilmek için arkadaşlar tablomuzdaki bazı maddelerin özelliklerine göre belirleyelim, özelliklerini belirleyelim ve ondan sonra ortak özellikleri olup olmadıklarını birlikte inceleyelim. Arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi günlük yaşamımızda sürekli karşı karşıya olduğumuz bir madde var. Ekmek, ekmeğin şeklinin varlığı veya yokluğu noktasında değerlendireceğiz. Ekmeğin şekli var mıdır arkadaşlar?
Vardır öğretmenim.
Vardır. Çok güzel Yaşar. Rengi var mıdır?
Vardır.
İrem, kokusu var mıdır ekmeğimizin?
Vardır öğretmenim.
Tadı var mıdır?
Vardır.
Peki akışkan mıdır ekmeğimiz?
Değildir.
Kütlesi var mıdır arkadaşlar?
Vardır.
Hacmi var mıdır?
Evet.
Vardır.
Evet, aynı şekilde su içinde dolduracak olursak tablomuzu. Şimdi suyumuzun şekli var mı arkadaşlar?
Hayır.
Yok. Çok güzel Yaşar. Rengi var mı arkadaşlar?
Yok öğretmenim.
Yok. Kokusu var mı?
Hayır.
İrem, tadı var mı?
Hayır.
Akışkan mıdır suyumuz?
Evet öğretmenim.
Peki arkadaşlar, kütle ve hacmi var mıdır?
Evet vardır.
Teşekkür ediyorum. Şimdi şeker içinde Yaşar, tabloyu sen doldurmak ister misin?
Tabii öğretmenim.
Buyur.
Öğretmenim, şekerin şekli vardır.
Çok güzel.
Rengi vardır.
Evet.
Kokusu ve tadı da vardır.
Çok güzel.
Fakat akışkanlığı yoktur. Kütle ve hacmi de vardır.
Çok teşekkür ediyorum Yaşar. İrem, istersen balonun içerisindeki havanın özellikleri için de tabloyu sen doldur.
Peki öğretmenim.
Balon içindeki havanın şekli yoktur.
Çok güzel.
Rengi yoktur. Kokusu ve tadı da yoktur.
Çok güzel.
Akışkanlığı vardır. Kütle ve hacmi de vardır öğretmenim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tablomuzu birlikte inceleyecek olursak hangi özelliklerin bütün maddelerde olduğu gözlemlenir?
Kütle ve hacim tüm maddelerde vardır.
Evet arkadaşlar, baktığımızda tablomuza kütle ve hacmin bütün maddelerde olduğu görülür. Peki buradaki maddelerin dışında diğer maddeler içinde biz bu aynı uygulamayı yapsaydık farklı sonuç çıkar mıydı? Hayır, çıkmazdı. Bütün maddeler kütle ve hacme sahiptir arkadaşlar. Dolayısıyla biz maddelerin tamamında olan bu özelliklere maddelerin ortak özellikleri deriz. Şimdi kütle ve hacmin ortak özellik olduğunu öğrendik arkadaşlar. Peki kütle nedir? Kütlenin fen ve teknoloji dersinde arkadaşlar bir maddenin sahip olduğu madde miktarı olduğunu öğrenmiştiniz. Bununla birlikte skaler bir büyüklük olduğunu, sembolünün M ile gösterildiğini, birim olarak da kilogram ve gram olarak kullanıldığını öğrenmiştiniz. Peki İrem, maddenin diğer bir ortak özelliği olan hacim nedir?
Hacim maddenin uzayda kapladığı alandır öğretmenim.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar, biz biliyoruz ki bütün maddeler kütleye sahiptir. Kütleye sahip olmalarından dolayı belli bir yer kaplarlar uzayda. Biz bu kapladıkları uzayda kapladıkları yere hacim deriz arkadaşlar ve V sembolü ile gösterilir. Yine aynı şekilde hacim de skaler bir büyüklüktür ve birim olarak metreküp ve santimetre küp kullanılır. Tabi maddelerin ortak özellikleri bu kadar mı arkadaşlar? Hayır tabii ki. İki tane daha ortak özelliğimiz var maddelerimizin. Bunlar maddelerimizin sahip olduğu tanecikli yapı ve eylemsizliktir arkadaşlar. Burada taşı incelediğimizde eğer elimizde bu taşın iç yapısını görebileceğimiz netlikte bir mikroskop olsaydı tanecikli bir yapısının olduğunu görebilecektik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar maddenin ortak özelliklerini öğrendik. Peki bundan sonraki aşamada maddeleri hallerine göre sınıflandıralım mı beraber? Şimdi bir buz parçasının oda sıcaklığına bıraktığımızda biz bir buz parçasını zamanla eriyerek su haline geldiğini görmüşsünüzdür. Şimdi isterseniz bunu animasyonumuzda ayrıntılı bir şekilde mikroskobik olarak neler oluyor? Orada ayrıntısı nedir? Nasıl bir olay oluyor ve buz halinden sıvı hale geçiyor, birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar Burada eksi 30 santigrat derece sıcaklığında bir buzumuz var. Buzumuzun içerisindeki taneciklere baktığımız zaman titreşim hareketi yaptığını görürüz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ocağımız yanmıyor. Henüz ısı vermedik. Şimdi ısı vermeye başladığımızda taneciklerimizin titreşim hareketlerinin daha da arttığını gözlemleriz. Bu olay devam ettiğinde, ısı vermeye devam ettiğimizde arkadaşlar bakın taneciklerin bulundukları noktalardan ayrılarak kabın her yerine yayıldığını görürüz. Bu olay devam ettiğinde, ısı vermeye devam ettiğimizde arkadaşlar zamanla bakın taneciklerin tamamının katı durumundan sıvı durumuna geçtiğini ve taneciklerin de gaz halinde ayrıldığını görürüz. Devam ettiğimizde taneciklerin sıvıdan ayrılma hızlarına bakarsanız atmosfere hızlı bir şekilde yayıldığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, animasyonumuzda da gördüğümüz gibi buz önce katı durumdan sıvı duruma, daha sonra da gaz durumuna geçti. Yani buz parçasına biz ısı verdikçe fiziksel halinde bir değişme meydana geldi. Bu fiziksel halinde meydana gelen değişme diğer bütün maddeler için de geçerlidir. Dolayısıyla biz doğada farklı hallerde görürüz maddeleri. Biz buna katı, sıvı ve gaz hali deriz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar katı, sıvı ve gazları mikroskobik olarak inceledik arkadaşlar. İsterseniz şimdi katı, sıvı ve gaz halinin özelliklerine bir bakalım. Katı hal arkadaşlar, katı haldeki maddenin tanecikler arasındaki kimyasal bağlar birbirine sıkı sıkıya bağlıdır arkadaşlar. Bundan dolayı bu durum maddenin katı halini meydana getirir. Katıların belli bir şekli vardır ve belli bir hacme sahiptir arkadaşlar. Katılara örnek olarak verecek olursak arkadaşlar taş, tahta ve küp şeker katılara örnek olarak verilebilir. Şimdi isterseniz sıvı hali beraberce inceleyelim. Sıvı hali arkadaşlar, katı hale nazaran sıvı halde maddelerin tanecikler arasındaki kimyasal bağlar çok zayıftır. Bu nedenle atomlar birbirleri üzerinden, yani tanecikler birbirleri üzerinden kayarak hareket ederler ve bu nedenle belli bir şekilleri yoktur. Ancak belli bir hacme sahiptirler. Sıvılara örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi su, süt ve zeytinyağı sıvılara örnek olarak verilebilir. Şimdi gaz maddelerin özelliklerine bakalım isterseniz, gaz halini. Gaz halinde ise maddelerin tanecikler arasındaki kimyasal bağlar yok denecek kadar zayıftır. Bu nedenle tanecikler daha çok serbest hareket ederler. Bundan kaynaklanan da bazı şeyler vardır. Belli bir hacmi ve belli bir şekli yoktur. Gazlara örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, balonun içerisindeki hava, fabrika bacalarından çıkan duman ve balonların uçmasını sağlayan helyum gazı arkadaşlar gaz haline, maddenin gaz haline örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar. Peki az önceki animasyonumuzda gaz haline kadar ısıttık maddeyi ve gaz halinde bırakmıştık hatırlarsanız. Şimdi gaz halindeki maddeyi ısıtmaya devam edersek ne olabilir? Başka bir hale geçebilir mi Yaşar?
Evet öğretmenim, ben maddenin yüksek sıcaklıklarda ısıtıldığında plazma adı verilen bir hale geçtiğini okumuştum.
Çok güzel Yaşar. Maddenin katı, sıvı ve gaz halinden başka plazma hali dediğimiz dördüncü bir hali vardır arkadaşlar. Gaz maddeleri yeteri kadar sıcaklığını, gaz maddelerin yeteri kadar sıcaklığını artırdığımızda plazma hali dediğimiz hale geçer arkadaşlar. Plazma ilk kez 1879 yılında William Crookes tarafından tanımlanmıştır arkadaşlar. İsterseniz birlikte bir animasyon eşliğinde plazmayı birlikte inceleyelim. Kapalı bir kapta bulunan gaz atomlarımızı, gaz taneciklerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Gazımızı atomlarına yakından bakacak olursak, atomun iç yapısında çekirdeğinde nötronun ve protonun bulunduğunu, çevresinde ise bu çekirdeğin çevresinde ise arkadaşlar belirli enerji seviyelerinde elektronların dolandığını görürsünüz arkadaşlar. Peki bu gazımıza ısı verdiğimizde ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortamımızda pozitif ve negatif tanecikleri görüyorsunuz. Bu hale nasıl geldi peki madde? Arkadaşlar gazımıza ısı verdiğimizde atomumuzun son yörüngesindeki elektronlar enerjinin etkisiyle atomdan uzaklaşırlar ve serbestçe hareket etmeye başlarlar. Ve böylece atomlarımız pozitif yüklü iyonlar haline gelirler. Şimdi plazmaya bakacak olursanız arkadaşlar plazma haline ortamımızda pozitif yüklü atomlar ve negatif yüklü elektronları görürüz. O zaman biz plazma halini şöyle tanımlıyoruz arkadaşlar.
Pozitif yüklü ve negatif yüklü taneciklerden oluşan yüksek enerjili gaz haline biz maddenin plazma hali diyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak evrenimizin %96'sı arkadaşlar plazma halinden oluşmaktadır. Plazma da tıpkı sıvılar gibi akışkandır aslında. Maddenin plazma halini örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, güneş ve yıldızlar plazma için çok güzel örneklerdir arkadaşlar. Günlük yaşantımızda plazma haliyle sıkça karşılaşmayız. Katı, sıvı ve gazlarla her yerde karşılaşabiliriz. Ama plazma haliyle çok sık karşılaşmayız arkadaşlar. Ama günlük yaşantımızda da karşılaştığımız plazma halleri vardır. Örneğin mum alevi, yıldırım olayında atmosferde oluşan gaz, orada yine aynı şekilde plazma olayı gözlemlenir. Kutup ışıkları ve floresan lambalar arkadaşlar maddenin plazma haline örnek olarak verilebilir. Ancak floresan ve kutup yıldızın oluşmasındaki plazma haline gelmesindeki sıcaklık diğerlerine göre daha düşüktür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki fizik dersinde görüşmek üzere, hoşça kalın.